Desturu Pir, Muhammed Mustafa'nın gül cemaline, Hasan'la Hüseyin'in kemaline, Ali el Murtaza'nın yoluna. Allah, dost, eyvallah, hü. Nefes birdedir.
Bismişah, Allah Allah. Allah Allah, geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden hayır hasenet göresiniz. Bir lokmanız bin bir kazanıza, belanıza, kadanıza karşı gele. Tuttuğunuz Yasin Hatem Muharrem oruçları Hak Muhammed Ali Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin divanında kabul ve makbul ola. Dualarınızdan taş, gözlerinizden yaş düşürmeye. Birinizi bin ede, hanenizi şen ede. Her gönülde bir murat vardır. Allah muratlarınızı vere. Dil bizden, nefes pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'den ola. Gerçeği mümine ya Ali. Eyvallah. Estağfurullah. Şöyle gel. Canlar, yolumuz razılık, rızalık, helallik yoludur. Birbirimizden hoşnut, razı olmamız gerekir. Gerçeği canlar, ibadete başlıyoruz. Aranızda küskün, dargın, alacağı, vereceği, sorunu, sıkıntısı, problemi, derdi olan canınız varsa hak meydanına gelsin, dile gelsin, bile gelsin, hakkını talep eylesin. Yoksa Allah eyvallah desin. Canlar, birbirinizden hoşnut razı mısınız? Canlar, birbirinizden hoşnut razı mısınız? Canlar, birbirinizden hoşnut razı mısınız? Edep, erkan, sükûtü lisan, mümine nişan. Bismişah, Allah Allah. Allah Allah, hizmetlerimiz kabul ola, muratlarımız hasıl ola, isteğimizi, dileğimizi Hak Muhammed Ali vere. Yapacağımız ibadetlerden bedenlerimize sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur dola. Dil bizden, nefes günümüzün mürşidinden ola. Gerçeği mümine ya Ali. Hizmet sahiplerini hizmetine başlayalım. Gözcü Baba buyur.
Bekçiyle beraber mi?
Yanına bir de bekçi olacak bir arkadaş gelsin. Bir kişi gelsin. Eyvallah.
Ecim Ali Muhammed, İslam Ali Muhammed'in cemaline verelim selavat.
Bismillah, Allah Allah. Allah Allah, hizmetleriniz kabul ola, muratlarımız hasıl ola, isteğimizi, dileğimizi Hak Muhammed Ali vere. Gözcü Karacaahmet Pirimizin hüsnü, himmeti, keşfi, kerameti cem erenlerinin üzerinde ola. Gelmiş göz gönül katmış ola. Dil bizden, nefes pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'den ola. Gerçe hü mümine ya Ali. Bismillah, Allah Allah. Allah Allah, hizmetleriniz kabul ola, muratlarımız hasıl ola, isteğinizi, dileğinizi Hak Muhammed Ali vere. Sizler bizleri bekleyeceksiniz, saklayacaksınız, gözleyeceksiniz, koruyacaksınız, kollayacaksınız. İmam Hasan Efendim de cümle cem erenlerini saklaya, bekleye, koruya, kolluya. Dil bizden, nefes pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'den ola. Gerçe hü mümine ya Ali. Eyvallah.
Ver cemali Muhammed, ver cemali İmam Hasan, İmam Hüseyin, Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beytine verelim selavat.
Bismillah, Allah Allah. Allah Allah, geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden hayır hasenet göresiniz. Bir lokmanız bin bir kazanıza, belanıza, kadanıza karşı gele. Görünür, görünmez kazadan, beladan uzak olasınız. Tuttuğunuz yas-ı matem oruçları Hak Muhammed Ali Pir Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin divanında kabul ve makbul ola. Dil bizden, nefes pirimizden ola. Gerçe hü mümine ya Ali.